Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Dördüncü sezon çekimlerine büyük bir hızla devam eden ve en güzel ve en özel bölümleri sizler için paylaşan oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Emir karakterine can veren Gökberk Demirci'nin en yeni paylaşımlarından yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem paylaşımlarla, muhteşem görüntülerle izlemek istiyorsanız kanalıma ve videolarıma destek olmaya devam edip yepyeni paylaşımları Ortaya Karışık kanalında izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.